Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de tekrardan bir Gusion oynuyoruz. Gusion'da global bire doğru yavaş yavaş böyle tıkır tıkır çıkma yolunda. Çak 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 diye bağıra bağıra. Evet, daha Gusion oynayacağız. Bakalım neler olacak acaba. Bu arada Dilar'da yayındayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, Dilar'da yayında arada bir çete gözüm kayabilir. Çete cevap verebilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dediğim gibi. Bu arada kadar saatinin ilk zarif taşıyla başlıyoruz. Ki manamız ve canımız yeteri kadar dolabilsin, gelebilsin. Karşımızda Lila var. Tam bir T o ya. Franco'muz da mitte. Rezilaz. Rezilaz, dur sakin ol. Çılgın Laz. Şimdikiler red'i çaldılar. Akdeniz'de oynamayacaklar anladığım kadarıyla. Esmeralda'yı oynasak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Oynayabiliriz aslında. Tamam, fiskesini aldık, güzel.
Beni bekle.
<laughs> Şimdi buraya köyle girmeyelim ki Lili ve Franco şimdi sağ şimdiden çıkar böyle lap lap diye vururlarsa bize sıkıntı çıkartabilirler. Melisa'mız öldü aşağıda. Şimdi redini alacak, ondan sonra maviye yardım edecek. Ben bir yardım... Ayda bak olmadı ama. Geldim çoban, geldim. Hmm. Kufra tut onu. Tutsan güzel olurdu be. Azıcık farm yapmamız lazım. Dört olmadık hala. <clears throat> Hmm, Franco Kufra mı yakaladı yoksa?
Dikkat edin. Düşman
Sen de şunu bir oynasam mı oynamasam mı çok içimde kaldı. Allah kahretmesin oğlum. Çekti adamlar bizi. O ölseydi bari be. O ölseydi bari be. Ne güzel olurdu ölseydi ya. Aha Esmer de atladı. Çok güzel stun attı. Melisa'nın ultisi bozuyor ya bu da. Farm yok şu an etrafında. Güzel hasar veriyor. Hmm. Yine sakin ol paşam. Ve dört olup çıtırından çıkacağım buradan. Değil ya. Helal bizi. <laughs> Kesti esmeri kardeşim benim be. Tamam, dört olduk. <clears throat> Bir tur aşağı oynayalım o zaman. Çoban ölecek gibi. Ben buraya oynayabilirim arkadaşlar şu anda.
Tatlı bir hasar vurduk da. Ölse daha güzel olabilir tabii. Oğlum ultisi açık adamın. Öldük arkadaşlar. <laughs> Bokumuz çıktı. <laughs> Aldın ona in içine. Kimi kimi kesiyor acaba içeride şu an? Evet galiba bizimki öldü içeride. Evet öldü. İçine aldığında pişman oldu adam ya. Aşağıda Bilye'yi görüyoruz şu anda. Bakalım Frank. Oo, oo, aşağıda kaç kişi var oğlum öyle?
Yıkıl karşımdan.
Ya Franco. Franco Allah seni kahretmesin Franco. <laughs> Çok yavaş hareket ettim orada ya. Lanet Franco. Kötü başlangıç yaptık ya. Hep toparlarız illa ki.
Altında gerideyiz.
Bokumu çıkardı oğlum Franco benim orada ya. Aa Lili orada.
Altında gerideyiz.
Ultisi var mı onun? Arkasından papuçlar geliyor mu? Geliyor. Ay şimdi şurada bir şey yapacağım. Ah be. Ölmedi. Ölse güzel olurdu.
İhanet acı bir tat bırakır.
Kardeşlerim yukarıda ne yapıyorsunuz ya? Hadi kufra, hadi kufra, hadi kufra. Tek öldü o. Güzel. Arkadaşlar bokumuz çıktı yine. Kaçabileceğim hiçbir tarafı yok orada benim ya. Bir lot oynuyorum oğlum, çok kötü başlangıç yaptım ya. Bu arada bizim ay. <laughs> Bizim şurada sağlam diyecektim tam. <laughs> Helal lan, kaplumbağayı aldı. Tabi oradan kaçamayacak ama. Hayabusa'yı belki kesebilirim aslında taş yaşlıyla. Franco yanındadır büyük ihtimal ama. Ama ama yeter be oğlum ya. Aa, öldüm öldüm öldüm. İstem keserim. Kesemem.
Eğlenceli kısım işte şimdi başlıyor.
Dın dın dın. Şimdi şu middeki farmı itelim bakalım be. Gelin artık bir adam teklemesi lazım ya. Bir de yakalaması lazım. Yani kasması lazım gelin artık. Selam kanks. Aldık bunu da. Vur vur. Ah, aldı onu. Ah, çok güzel. Bir an çok korktum öleceğim diye be kardeşim. Franco ölse de ölmeyelim yani bir zahmet. üç tane asistimiz var. Kötü bir başlangıç yaptık ama toparlarız diye düşünüyorum ya. İki tane tema bakıyor. Akıllı aslanı kurtarmasını direkt ben teklemeye başlarım bunları. Esmer'e bir tur gidelim. Güzel tekme attı. Gel bana doğru.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Riske attı lan adam. Riske atması ölmüştü bu. Aa, da, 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 fiske atma. Seni gidi çılgın. Yapma onu Franco. Vallahi dalarım ha. Çabuk al şu mavini çabuk. Bas ulti. Biraz zor oldu ama skill'lerde kararsız kaldım ben. Acaba onu mu atsam onu mu atsam diye düşündüm de. Ay, ya bu sal beni lan çocuk. Dalacağım. üç saniye dalacağım. iki saniye, bir saniye. dört, üç, iki oynarım ha buraya. O bezdi. <laughs> Seni de seni. Ölümsüzlüğünü aldım güzel. Yine bir çıtırdan bir kasma oldu. Alalım. Öl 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 ölmüyor öl. Tamam. Kutsal'ı da bitirdik mi? Harbi sağlam hasar çıkartırız bu sefer. Bu tur Clint'i düşürelim ya.
Burası eğlenmek için yıkıl karşımda.
Bende kalmadı. <laughs> Güzel güzel. Uza uza burada. Kaç kaç. Sat gitsin sat. Yine ne yapıyorsun oğlum? Hayda. Bizim A D C de öldü.
Bir takılmaktan kim ölmüş ki?
Onda ulti yok. Bunda ulti yok.
Altında gerideyim.
İşaretimle. Şimdi.
Biraz geç tank etti kafama ulti attıktan sonra ultisinin bozulduğunu.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Altında gerideyim.
Bunu keser miyim ben tek hasarı ya? Direkt lan o adam. İyi, kusağı bitiyor, güzel.
Altında gerideyim. Altında gerideyim. Geride kal
Orada etrafı temiz.
Kulelerde gerideyim.
Neden herkes insanları bir kalıba sokmak ister?
Esmer yukarı gelecek şimdi. O ismini karşılamam lazım benim burada bir yerde.
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz iyi olur.
Bu arada Esmer'i oynarım ben.
Kulelerde
<clears throat> Yeter hasar çıkar mı bilmiyorum ama oynarım yani Esmer'e.
Düşman kayıp.
Ufak bir aptallık hayatınıza mal olabilir.
Görüşümü aldım benim acaba ya? Çok kalabalık oraya. Güzel bir oyun yapmamız lazım.
Ben karar vereceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. İkide iki attı. Bir düşmanı katlettin.
Cidden mi adam? Adam fiskül ulti yaptı üzerime ya.
Harika iş.
Harika iş. Franco kötü oldu ya. Aha, Lili'yi aldı lan içeri. Öldü mü acaba Lilia? Vallahi öldüremedi Lilia içeride. Öldü adam. Aa, kesti lan. Şimdi bu Lord'u deflersek biz bu oyunun late game'i ne olur diye düşünüyorum. Late game'de problem bu oyunu ya. Lilia'ları yok. Franco midi itmeye çalışıyor şu an. Dakika on iki Lord olmamasına rağmen bence çok rahatlarız orada ya.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Allah kahretmesin.
Eğlenceli kısım ise şimdi.
Ay senin senin Franco'na tüküreyim ya. Esmer ölmez ki içeride. Harbiden Franco'na tüküreyim ya.
Kimler yaşıyor bizden? dört kişi yaşıyor. Beni tutlar oyunu ya. Line'yi çıkartmak lazım bir tık. Lile çok fazla vuruyor da.
İhanet acı bir tat bırakır.
Güzel, o da öldü. Gençler buraya tutmamız lazım gençler. Hey, hey, buraya diyor, buraya.
Nefis
İyi tuttuk galiba birazcık. Hadi oğlum bir kufra. Güzel bir işler yap ya.
Geri çekil. Geri çekil.
Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
Üstünüz saldırı altında.
Bu Franco'da ulti var ya. Gidersem ulti atacak adam bana direkt.
Altında gerideyim.
Oradan beni çıkarttın da işte Franco ultisi beni korkutuyor ya. Yani Kufra'nın birazcık daha başlatması lazım fight açıkçası. Şu an hasarım çok tatlı şu an. Aşırı tatlı bir hasarım var. Oğlum adamı çekti lan. Nereye gitti oğlum Lilia? Hop!
İkide iki. Geri çekil. Çekil.
Dın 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 dın. Şimdi kime nerede oynayabiliriz? Esmer nerede acaba? Aha burada. Esmer de çıkardım.
Yoldayım. Beni bekle.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. Bu işe burada bir son vereceğim.
Geliyorum.
Lord'u aldık mı? Ne oldu lan? Saldır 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 saldır. Ah oğlum tutmadı. Ah Frank arkada. Öldü güzel. Ver kar sopasını. Paylaş şu hasarı. Güzel oğlum. Tık. Hop bam. İşte bu. <laughs> Kötü başladık ama iyi devam ettik arkadaşlar.
Harika oyun.
Burası eğlencen için harika bir yer.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş?
Takımın bir kule yıktı.
Kule fokus, kule fokus kardeşim. Kuleye vur vur. Kuleye vur, kuleye ben öldüm. Kuleye takladım bak. Kule tamam bu kadar bitti. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızın bu ikinci videosudur. Böyle her videoda iki üç diye saymayı düşünüyorum açıkçası. Kaç tane video attığımı hesaplayıp düşünmek için tabii bakıp da görebilirim ama olsun ya da sayayım ben. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Orada bir abone ol yani butona ona bir basarsanız hiç fena olmaz arkadaşlar. Yani onu bir basmayı denersiniz. Çok mut-, mutlu olurum, minnettar olurum. Bir de yorum yaparsanız nasıl oynamışım, kötü mü oynamışım, bok gibi oynamışım. Mesela oyunun başında bok gibi oynadım. Bunu biliyorum. Bunu <laughs> söyleyebilirsiniz yorumlarda. <laughs> Ama e, late game'e bir şeyler yapmaya başardık en azından. Güzel oynadığımızı düşünüyorum late game'de. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Çak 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 çak.